için söylüyorum. Yani şu anda hakim olan yandaş medya ve buna destek veren bu liberal aydınlar uçmuşlar. Ya bu orta çağda bu kadar yok. Orta çağda bu kadar yok. Bu uçmuşlar ya bunlar. Şeyde Karadeniz'de çok basit bizim ortaokul öğrencisi fıkra vardır. Karadeniz'in biri İstanbul'a cinayet işler ve mahkemeye çıkar. Der ki oğlum nasıl cinayet işledin der hakim. Laz da der ki ya efendim der ben Trabzon'dan yola çıktım, bir fırtına bir rüzgar geri döndük. Bir daha bindik gemiye döndük. Bir fırtına bir rüzgar gene geri döndük. Sabaha kadar böyle. Gene bindik gene bir fırtına gene bir şey. Oğlum gel şu İstanbul'a gelsene der. Yani gelim de beni asın değil mi de yani İstanbul'a geleyim de beni asın. Şimdi bunlar o yüzden yeryüzüne inemiyorlar. Yani <laughs> ekonomik istatistiklere inemiyorlar, işsizliğe inemiyorlar, Suriye'ye inemiyorlar. İnseler kendi kendilerine yani gerçekler asacak. Uçmuşlar. Bu halka Sasani hükümdarlarının hani eski Pers İmparatorluk'tan sonra büyük Sasani sarayları, kahkeşanlar dediğimiz böyle acayip şeyler, sarayları gelip bu yoksul halkın ortasına yapmak mantık işi mi? O saray buraya kurulan bir saray değil. O saray tanrısal bir saray. Ne, ya Allah'a başka türlü öyle yaklaşıyorlar. Haşmetle, öyle büyüklükle, büyük abidevilikle Tanrı'ya yaklaşmak istiyorlar. Bu yoksul halk, kara lastik, açlık, 7 milyon insan işsiz. Buralarda değil. Onlar başka bir hükümdarlık. İlahi bir coğrafyada ilahi bir hükümdarlığa doğru gidiyorlar. Burada bu dünyada yoklar onlar. Ya bu saray normal mi?
Evet.